Merhabalar, ben Kurtuluş ATLI. Lise ve Ortaokul Deneyleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yapacağımız etkinlik dalgalar ve dalgaların taşıdıkları enerji ile ilgili. Bir enerji taşırlar mı? Eğer enerji taşıyorlarsa dalgalardaki bu enerjiyi nasıl ispat ederiz? Bunun üzerine iki tane etkinlik gerçekleştireceğiz. Bir videonun içerisinde iki etkinlik olacak. Bu etkinliği gerçekleştirebilmek için şöyle bir malzeme listemizi sayalım. Bir tane destek ayağımız, iki tane destek çubuğumuz ve bir tane bağlantı parçası var. İki tane diyapozon, bir tane diyapozon için vurmak için bir tokmak. Şöyle küçük bir alüminyum folyo parçası. Bunu böyle yuvarlayıp şöyle top haline getireceğiz. Dikiş ipliği. Bir de böyle küçük beyaz straforların içinden çıkan küçük beyaz köpükler var. O köpüklerden bir tanesini aldık sadece. Çok küçük olmasına özen gösterdik. Bir tane toplu iğne ya da dikiş iğnesi. Biz toplu iğne kullanacağımız için toplu iğnenin şu alüminyum folyonun öbür tarafından çıkması biraz sorun oluyor. O yüzden işimizi görsün diye şöyle bir tane pense ya da karga burun tarzı bir şey kullanacağız. Mum ve bir tane çakmak. Şu anda burada yanımızda değil ama şöyle orta boy bir hoparlörümüz olacak. Bu hoparlörün bir bas çıkışı olacak. Bu bas çıkış kısmına mumumuzu yakıp koyacağız ve o bas sesinin nasıl mum alevini titrettiğini de yakından göreceğiz. Siz de yakınlarda da böyle subwoofer çıkışı olan bir hoparlörünüz olursa bu deneyi çok daha rahat yapabilirsiniz. Birazdan size yakın çekimler neler yapmamız gerektiğini göstereceğim. Önce şu alüminyum folyomuzu hafifçe şöyle katlayalım. Şöyle bir top haline getirelim. Çok fazla aşırı da sıkıştırmaya gerek yok. Ortalama büyüklükte bir top olsun. Yeter. Evet, top hazır gördüğünüz gibi. Bir sonraki aşamada toplu iğnenizi ya da dikiş iğnenizi alın. Şöyle, ben daha önceden şöyle bir düğüm hazırlamıştım. Şöyle bir düğüm atın. Toplu iğnenin baş kısmına.
Evet. Düğüm hazır. Şimdi ne yapacağız? Yapacağımız işlem şu. Şu alüminyum folyonun içinden toplu iğnenizi geçirin. Toplu iğnenin baş kısmı takılabilir. O yüzden daha sert çekebilmek için şöyle karga burun kullanabilirsiniz. Gelmesini sağlamak için. Çünkü takılıyor. Evet, şimdi böyle çıktı. Bu geçirme işlemini yaptıktan sonra ipi, yani alüminyum folyodan geçirme işlemini yaptıktan sonra artık toplu iğneye ihtiyacınız kalmayacak. Şu anda artık ucunda gördüğünüz gibi ipimizin ucunda şöyle bir şey asılı duracak. Bu ipi daha sonra bağlantı parçamıza asacağız. Aynı işlemi şurada görmüş olduğunuz küçük strafor topu içinde yapabilirsiniz. Yine böyle geçireceksiniz ve ucuna bir düğüm ayarlayın ki bunu daha sonra bağlantı parçasına takacağız. Onları da birazdan yakın çekimlerle size göstereceğim. Şimdi iki diyapozon, bir diyapozon tokmağı ve şöyle hazırlamış olduğumuz setimiz var. Bu iki adet destek çubuğuyla hazırlamış olduğumuz bu düzeneye bizim daha önceden hazırlamış olduğumuz bu topu asıyoruz. Bu topu astıktan sonra diyapozonlardan bir tanesini şöyle değecek şekilde, topa değecek şekilde yaklaştırıp yanında tutuyoruz. Diğer diyapozonu ise elimize alıyoruz ve tokmağıyla birlikte ve diyapozona vurduğumuz zaman şuradaki alüminyum topumuzun da hareket ettiğini göreceğiz. Birazdan yakın çekimde de göstereceğim. Bakın, hiçbir şey yapmama rağmen elimle hiçbir şekilde dokunmuyorum. Uzaktan yapıyorum bu işlemi. Ve evet, vuruyorum şimdi. Herhangi bir şekilde masaya temas etmiyorum. Bu deney düzenine temas etmiyorum. Sadece diyapozona vuracağım. Bakın titrediğini görebilirsiniz. Vuruşları hızlandırdıkça tabi diyapozonu daha fazla titrediği için topumuza daha fazla hareket ediyor. Burada olan mevzu şu aslında. Ben burada birinci diyapozonu vurduğumda bir ses dalgası yaratıyorum. Evet, bu yarattığım ses dalgaları diğer diyapozona ulaşıyor ve onunla aynı frekansa titreşiyor. Bu titreşim daha sonra da topa geçiyor. Bu demek oluyor ki ses dalgalarının içerisinde bir enerji var ve bu enerji sayesinde topu titreştiriyor.
Gördüğünüz gibi ses dalgalarının enerji taşıdığını bu şekilde ispatlayabiliriz. Aynı ispatı küçük strofor köpüğümüzle de deneyebiliriz. Yine strofor köpüğümüzü diyapazona çok hafif temas edecek şekilde yanına yerleştiriyoruz ve diğer diyapazonumuzu elimizde tutarak vuruyoruz ve köpükteki hareketi gözlemliyoruz. Küçük bir hareket oldu. Bir daha vuruyorum. Evet. Gördüğünüz gibi hareket ediyor. Titreşimi sanırım görebiliyorsunuz. Bir daha deniyorum. Evet. Şimdi ses dalgalarının nasıl bir enerji taşıdığını göstereceğiz. Bunun için subwoofer'ımız hazır. Biraz yükseltmek için altına böyle bir destek koyduk. Mumumuzu da önüne tutturduk. Şimdi müziğimizi açtığımız zaman mum alevindeki hareketi gözlemlemeye çalışacağız. Şimdi mumumuzu biraz daha yaklaştıralım ve tekrar deneyelim. Mumu şimdi biraz daha yakın mesafeye getirdik. Şimdi tekrar deniyoruz. Gördüğünüz gibi bakın durdurduğumuz zaman herhangi bir hareket yok. Başlatıyoruz. Başlattığımız zaman ses dalga durdur. Başlat. Gördüğünüz gibi gayet net bir şekilde ses dalgalarının etkisi gözlenebiliyor. Bu etkinliğimizde dalganın türü ne olursa olsun enerji taşıdığını söyleyebiliriz. Biz daha çok bu etkinliğimizde ses dalgalarıyla ilgilendik ama daha önceki etkinliklerimizi hatırlarsanız eğer orada su dalgalarına da bakmıştık. Su dalgalarını da görebilmek için öncelikli olarak bir kabımız vardı ve kabın içerisine bir tane mantar atmıştık ve suya parmağımızı daldırdığımızda mantara dokunmadığımız halde mantarın hareket ettiğini görmüştük. Bu demek oluyor ki biz suya bir enerji aktarıyoruz. Aktardığımız enerji dalgaya sebep oluyor ve bu dalga da mantarı hareket ettiriyor. O yüzden çok net bir şekilde şunu söyleyebiliriz ki türü ne olursa olsun dalgalar enerji taşırlar. Daha sonraki etkinliklerimizde göreceğimiz gibi bu dalganın genliğiyle alakalı. Genlik ne kadar büyük olursa taşıdığı enerji de o kadar büyük olacaktır. Bu dalgaların taşıdığı enerjiyi tıp alanında da kullanıldığını hatırlayınız lütfen. Özellikle böbrek taşlarını kırabilmek için ultrasonik ses dalgalarının kullandığını biliyoruz. Bu ultrasonik ses dalgalarının taşıdığı enerji sayesinde böbreklerdeki taşlar kırılıp daha küçük hale getirilmeli ve bu şekilde bununla birlikte idrarla birlikte atılması sağlanmalıdır. İşte bu mekanizmada da yine ses dalgalarının taşıdığı enerjiden faydalanılmaktadır.
Bundan sonra da dalgalarla ilgili etkinliklerimiz devam edecek. Lütfen kanalımızı takipte kalın. Hoşça kalın.